Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi beş Aralık Çarşamba. Hepinize iyi günler. Gündeme ait önemli gelişmeleri, haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tabii burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi Asgari Ücret Tespit Komisyonu dördüncü ve son toplantısı dün akşam yapıldı. Ve buna göre de iki bin yirmi beş yılında asgari ücretin yüzde otuz zamla nette yirmi iki bin yüz dört lira olarak belirlendiği duyuruldu arkadaşlar. Piyasalar asgari ücret görüşmelerine daha çok enflasyona ve para politikasına etkileri nedeniyle odaklanmıştı. Yarın Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı var. Yani faiz kararı bizde açıklanacak ve asgari ücrette netleşen oranın yüzde otuz olarak açıklanması Merkez Bankası'nın da faiz indirimlerine başlaması için yeterli alanı yaratmış görünüyor. Piyasalar bunu direkt bu şekilde yorumladı arkadaşlar. Ve son sekiz aydır politika faizini yüzde ellide sabit tutan Merkez Bankası'nın geçen hafta açıkladığı yılın son piyasa katılımcıları anketi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan bu ay faiz indirimi beklendiğini ortaya koymuştu. Anketin sonuçlarına bakıldığında piyasadaki genel beklenti son sekiz aydır politika faizini yüzde elli seviyesinde sabit tutan Merkez Bankası'nın bu hafta yani yarınki toplantıda yüz elli baz puan indirime giderek politika faizini yüzde kırk sekiz buçuğa çekmesi yönünde şekilleniyor. Bu çerçevede bugün borsamızda risk iştahının kuvvetli olması bekleniyor arkadaşlar. Yani pozitif bir açılış bekleniyor bizde. Özellikle banka hisseleri önderliğinde bugün bizde pozitif bir açılış bekleniyor. İnşallah da öyle olur arkadaşlar. Yani önümüzdeki süreçte faizler kademeli olarak düşse bile yıl içerisinde faizlerin yine oransal olarak yüksek olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Yani dünya genelindeki diğer ülkelere kıyaslandığında bizde faizler hala yüksek kalmaya devam edecek gözüküyor. Bugün Noel tatili sebebiyle A B D, İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya, İspanya ve Hong Kong'da finansal piyasalar işleme kapalı olacak. Buna bağlı olarak da küresel işlem hacimlerinin düşük olma ihtimali yüksek. Borsaya katılımcı sayısında düşük olma ihtimali yüksek. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek dün katıldığı bir konferansta yaptığı açıklamada ekonomi programının hedefler doğrultusunda çalıştığını ve gelecek yıl uygulanacak politikaların enflasyondaki düşüşü sağlayacak şekilde destekleyici olacağını belirtti. Şimşek bu çerçevede akaryakıt gibi önemli bazı yönetilen fiyatların enflasyon ile güncellenip güncellenmeyeceğini değerlendirdiklerini de dile getirdi. Şirket haberlerinde İş Bankası Şişecam payları ile ilgili iki nokta yedi milyon T L nominal tutarlı alım yaptığını duyurdu. Türkiye Sigorta'nın da Kasım sonu itibariyle toplam brüt prim üretimi yüzde yetmiş altı artışla seksen dokuz milyar üç yüz otuz milyon T L'ye ulaşmış arkadaşlar. Tedbir getirilen iki hisse var. D C T Trading Dış Ticaret ve Sanifuan payları yirmi dört Ocak seans sonuna kadar kredi işlemlere konu edilemeyecek. B İ M'le alakalı haberde B İ M geri alım programı için S P K'ya başvuru yapacağını duyurdu. Geri alıma konu edilebilecek azami pay sayısının iki milyon adet olduğu ve geri alım için ayrılan fonun da şirket iç kaynaklarından karşılanmak üzere en fazla bir milyar T L olarak belirlenmesi kararlaştırılmış arkadaşlar. Yine şirket haberlerinde Aygaz'la alakalı bir haber vardı. Aygaz yirmi milyon dolar tutarında kredi sözleşmesi imzaladığını duyurdu. Aygaz'dan kapı yapılan açıklamaya göre şirketin yatırım ve faaliyetlerinin gerektirdiği finansman ihtiyacının karşılanması, borçlanma yapısının çeşitlendirilmesi ve vadeye yayılması amacıyla üç yıl iki hafta vadeli ana para vade sonu ödemeli kredi sözleşmesi imzalandı ve kredinin yıl sonuna kadar çekilmesi öngörülüyormuş arkadaşlar. S P K Begyo pay piyasasındaki işlemlerle ilgili de bir kişiye altı ay geçici işlem yasağı getirmiş arkadaşlar. Çağdaş Cam'ın haberinde de Çağdaş Cam Smart Güneş Teknolojileri Araştırma Geliştirme Üretimden iki yüz üç milyon T L tutarında sipariş aldığını duyurdu arkadaşlar. Kapı yapılan açıklamada sipariş solar panel camı için verildi. Teslimatında iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde gerçekleştirilmesi bekleniyormuş. Dün pay geri alım yapan şirketlerde Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş ortalama kırk iki T L yirmi üç kuruştan elli bin lot pay geri alımı yaptı. Cem Zeytin on iki T L on iki kuruş ortalama fiyattan elli bir bin yedi yüz seksen beş lot pay geri alımı yaptı. Kervan Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş ortalama iki T L yirmi yedi kuruştan doksan bin yedi yüz yirmi iki lot pay geri alımı yaptı. Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş otuz bir T L dört kuruş ile otuz bir T L elli dört kuruş fiyat aralığından iki yüz kırk bin lot pay geri alımı yaptı. Lokman Hekim'de on altı T L sıfır altı kuruş ile on altı T L yirmi beş kuruş fiyat aralığından otuz bir bin beş yüz lot pay geri alımı yaptı. Alarko Holding ortalama doksan T L altmış bir kuruştan yüz altmış beş bin lot pay geri alımı yaptı. Gedik Yatırım ortalama yedi T L kırk dokuz kuruştan kırk bin lot. Frigo Gıda yedi T L seksen bir kuruştan yirmi bin lot. Merko Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş ortalama on üç T L üç kuruştan otuz beş bin lot. Tekfen Holding'de ortalama yetmiş T L altmış beş kuruştan otuz dokuz bin lot pay geri alımı yaptı arkadaşlar. P C İletişim'de ortalama on altı T L seksen yedi kuruştan elli bin lot pay geri alımı yaptı. Şimdi bugün dört şirketin olağanüstü genel kurul toplantısı var. Bu şirketler şöyle: B M C Çelik Asır Sanayi ve Ticaret A Ş, Çimantaş İzmir Çimento Fabrikası A Ş, İdealist Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş ve Kervan Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş'nin bugün olağanüstü genel kurul toplantıları yapılacak. Dün borsamız yüzde sıfır nokta kırk sekiz yükselişle dokuz bin altı yüz yetmiş iki nokta yetmiş beş puanda kapattı. BIST yüzdeki para girişi bir milyar dört yüz yetmiş dokuz milyon T L oldu. BIST otuz endeksindeki para girişi de bir milyar iki yüz kırk altı milyon T L. Tüm hisseler bazında da borsamızda para girişi bir milyar yüz yirmi sekiz milyon T L oldu. En fazla para girişi olan hisse senedi de T S K B Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş oldu. üç yüz on sekiz nokta dokuz milyon T L net para girişi oldu. Türk Hava Yolları ikinci sıradaydı. iki yüz doksan dokuz milyon T L net para girişi. Ereğli Demirçelik'te iki yüz yetmiş dokuz milyon T L. Türkiye İş Bankası'nda iki yüz yetmiş üç milyon T L. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'de iki yüz otuz yedi milyon T L. Akbank'ta iki yüz dokuz milyon T L. Yapı ve Kredi Bankası'nda yüz on milyon T L. Turkcell İletişim'de doksan altı nokta sekiz milyon T L. Aksa Enerji'de doksan altı nokta üç milyon T L. Türkiye Garanti Bankası A Ş'de de seksen dört nokta üç milyon T L net para girişi olmuş arkadaşlar. Dün en fazla işlem hacmi de Türk Hava Yolları'nda oldu. dört nokta dört milyar işlem hacmi vardı. İş Bankası'nda dört nokta bir milyar, Yapı Kredi Bankası üç nokta iki milyar, Ereğli iki nokta sekiz milyar, Aselsan iki buçuk milyar, Akbank iki buçuk milyar, Koç Holding iki nokta dört milyar, Şişecam iki nokta bir milyar, Emlak Konut G O iki milyar, Astro Enerji bir buçuk milyar, Tüpraş bir nokta dört milyar, Garanti Bankası'nda da bir nokta üç milyar işlem hacmi oldu. Dün en fazla yükselen hisselerde de Çağdaş Cam tavan oldu. Park Elektrik tavan oldu. Sümer Varlık yüzde dokuz nokta dokuz yükseldi. B M C Birleşik Metal yüzde dokuz nokta dokuz, Burçe yüzde dokuz nokta dokuz, Burva yüzde dokuz nokta dokuz, Birleşik Koyunlar'da yüzde dokuz nokta dokuz, D C T Trading'de yüzde sekiz yükselmiş. Evet, en fazla yükselen hisseler de bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.